Han, han kanalda ne vardı? Şeyini yüklemedim.
Evet. Yüklemedi. Ha, yüklenir ya.
Arkadaşlar ben arkadaşlar ben bu arada Han Kanal'ın oyunları oynuyorum. Bende bunlar selamlar, öpücükler yolluyor. Ama herhalde Samet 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 ölmüş.
Tamam.
Telefon bozuldu. Ama oradan iyi, oradan para yapamadım. Arkadaş niye bunu
Hadi açın ya.
Arkadaşlar burada Han Kanal'ın beğenmiyor. Ben de kanalımı Bu arada arkadaşlar biz artık pro'ya. Arkadaşlar hadi biz gidelim şimdi. Hadi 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 bay bay.
Lan gördün mü abi bakayım ne yaptı?
Am bak bu.
Ha tövbe estağfurullah. Ben de hani heykelini gördüm sandım ya.
Selamlar. Heykeli şu kapının arkasında.
Tamam bana da göster, tamam mı?
Hı hı. Arkadaşlar bu arada Ceylin'le aynı evdeyiz ama yüzümüzün e, arkadaşlar sesi duyunca anlarsınız.
<laughs>
Böyle gösteririz, anladınız siz kesin.
Ne yaptığını anlamadım ben. Ben başka tarafa bakıyordum.
Ha. Arkadaşlar bakın.
Ne yaptı lan? Aa!
Dur. Size bir şey açayım.
Arkadaşlar bu arada ben de ileride YouTube kanalı açacağım. Hatta yüzümü göstereceğim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Büyüyünce lan büyüyünce.
Arkadaşlar ben ondan bile küçüğüm ama benim kanalım var. Yani bu noob video çekmeyi bilmiyor.
Ben büyüyünce çekeceğim. Öyle yüzümüzü gösterince köyde falan daha iyi oluyor.
Arkadaşlar bizde köy var. Bizim köyümüz işte orada.
Hı hı.
Oraya.
Orada dışarıda falan daha iyi oluyor.
Arkadaşlar onun bahçesi büyük büyük.
Evet. En büyük bahçe bizim bahçe.
Harbi lan.
En büyük bahçe bizim bahçe.
Bahçe. Ama sanki benzer gibi mi lan?
Sanırım ama bizim daha büyük.
Lan hadi.
Uy.
Ya yanlış bir şey mi?
<laughs>
Aa, buraya elektriği vermemişim salak gibi.
Ben on iki yaşında açacağım.
Böyle gidiyor.
Sen?
on sekiz yeni bir kanal.
Ben yüzümü göster.
Yaşına.
on sekiz yaşına kadar yani ben yüzümü göstermeyeceğim. Ama arkadaşlar şöyle bir kural koyuyorum. beş bin abonemiz ve bir videoma doksan tane like gelirse beş yüz abonemiz olursa size yüzümü gösteriyorum.
Oo arkadaşlar bence yapın. Çok iyi.
Arkadaşlar biraz tipsizim, maymunum hatta ben.
<laughs> Maymun sesi çıkarabiliyorum, çıkarsana. Arkadaşlar maymun var. Ee, on T L'ye satıyorum.
Ya.
Almak isteyen alabilir.
Arkadaşlar
Arkadan biri mi geliyor lan? Ha. Gelmiş.
<laughs>
Tövbe estağfurullah.
lan lan bura nere?
Lan. Lan cennete gittik.
<laughs> Neyse düzeldi tamam.
Tövbe estağfurullah. Cennete gittik lan.
<laughs>
Tövbe. Nereye girdin lan?
Ne bileyim. Ne yapayım?
Ne yapayım? Ne yapayım?
Mama.
Hiç hatırlıyor musun? No.
Lo.
No.
<laughs> Dedem odayı basıyor ki.
<laughs> No.
Arkadaşlar neyse biz Ceylin'i dinlemiyorum çünkü o bizim neyse, tam orada bir şey diyecektim de çok bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden sansür dedim.
Arkadaşlar bence ben aboneyim zaten Yiğit'e. Bütün videolarına da like atıyorum. Siz de bence öyle yapın.
Arkadaşlar beni sev, lütfen beni sevin, beni izle.
Arkadaşlar Yiğit'i sevenler mavi kalp koysun. Çünkü Yiğit'in en sevdiği renk mavi. En sevmediğin renk de?
En sevmediğim renk, dur bir hatırlayayım. En sevmediğim renk kırmızı.
Tamam. Arkadaşlar eğer Yiğit'i seviyorsanız mavi kalp, sevmiyorsanız kırmızı kalp yorumlara.
Ama arkadaşlar beni seviyorsanız bir de Yiğit bir de yanına altı yazın. Sevmiyorsanız Yiğit bir de yanına e, emojisi koyun.
Ya da kalp de koyabilirsiniz arkadaşlar. Mavi kalp ya da kırmızı kırılmış kalp.
Sevmiyorsanız bu kırmızı kırılmış. Neyse arkadaşlar be, lan yeşil şey ne?
Yiğit bu videoyu yayınlar yayınlamaz e, mavi kalp koyacağım.
Tövbe.
Ben Yiğit'in videolarını izleyeceğim arkadaşlar.
Ceylin izler arkadaşlar. Siz de sesini duyarsınız artık.
Hı hı.
Arkadaşlar bu arada benim şimdi konuştuklarımı video atınca yine aynı saat olmuyor. Zaman biraz geçiyor, video öyle iniyor.
Editliyor videosunu.
Evet, editlemem falan oluyor. Başlangıç başlangıçla editliyorum. Ben televizyon
Rich, where are they keeping the Huggy boxes?
Ses geliyor.
I don't know. I couldn't tell you. Remember when maintenance last did a sweep of this place?
Lan ne oluyor?
No.
Arkadaşlar şimdi size
Exactly. Nobody in this stupid company knows what they're doing.
Ya kapat. Ya bak telif yiyeceğiz.
Oh, I swear I haven't seen a single box in its place since they started flooding the storehouse with orphan.
Şu an sadece oynuyorum. Arkadaşlar şöyle.
<sighs> It's just hard to be happy about it when manufacturing's on our necks about it, because we can't find stupid ugly boxes!
Rich.
Aa bak.
<sighs> You're right. You're right. It's... it's for the orphans.
Burada neden sesimi çıktığını bilmiyorsanız diye söyleyeyim.
I just wish there were less boxes.
Arkadaşlar çünkü o, o videodan önce
Anything less would be more habitable. Is, is that even a word? Habitable?
evet, bir de kavga falan oldu.
Ceren'le mi?
Evet Ceren'le.
Ben yani işe gitmiyorum da işlerim olduğu yere.
Söylüyorum orada Ceren'e.
Ben yoktum değil mi burada?
Yoktu.
Benim olduğum videoyu açacağım. Ben ne niye video çekmiyorum? Ben çok az video çekiyorum.
Ha?
Ben çok az video çekiyorsun.
Çünkü sen istemiyorsun benimle. Aa bak şimdi bu videomda varsın. Sen şu an öldün de gelemiyorsun.
İki video da varım ben.
<laughs> İki video.
Sadece bu, bir de bu. Başka yok.
E yine yaparız ya. Sorun yok. Sen yeter ki iste.
Daha çok video at bence.
Kardeşlerim kalkın.
Yeter ki iste. Arkadaşlar benim kardeşim de odada diyor ki Ceylin'e Ceylin şuraya iyi tavıl yaz diyor benim kanalımı bulmak için. Aa Ceren sen de abone ol da on dokuz abone mi olsun?
Bakalım kaç abone. Ceren abone misin?
Hayır.
Dur.
Dur. Olsun.
Abone değil, abone ol.
Dur öbür yedek kanalıma da olsun ses kanalıma.
Allah.
Yiğit Anıl Kral değil. Yiğit Anıl Kral.
Yiğit'in açıklamasını okuyoruz. Ben yazdım. Bunu söyledi, ben yazdım.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Yiğit. yedi yaşındayım. Birinci sınıfa gidiyorum. Sizlerle çok güzel içerikler çekeceğimi düşünüyorum. Sizleri çok seviyorum.
Ne düşünüyorum ben zaten çektim.
Bay bay. Büyükler için kanal. Büyükler için kanal. Yani e, çocuklara özel değil. Herkes izleyebilir. Bu ne?
Hı, şey ya.
Dur bir tane daha açabilir miyim? Ne? Son bir tane.
Açma.
Abi şuna
Son bir tane son.
Tokat ama bilmiş aç.
şuna abi şuna abone
Hayır.
Tövbe.
O ne? Abone olayım gel.
Sana mı soruyor lan kime abone olacak? Aç.
Abisiyim ya. Ya tamam kapat ya.
<laughs> dokuz kişi beğenmiş.
Çok da iyi açmış.
Bir de e, like atmış ama like'ını geri almış.
Sen nereden biliyorsun?
Çünkü gözüküyor.
Ben...
Bak.
Arkadaşlar bu arada yorum...
Bak on kişiydi. Biri ben de ben de like attığıma göre biri çıkmış.
Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Benim bir tane videom vardı o kemik kırma, kırmaca. Orada beş saniye falan yazıyordu başlangıcında. Artık videolarım full öyle başlayacak. Tek Minecraft videolarım farklı falan. Benim bir sürü başlangıcım var.
Aa!
Ya şimdi küfür edeceğim de.
Yiğit yüzünü gösterirken ne yap biliyor musun? Bak fotoğraflarını birleştir, hani birleştirme uygulaması var ya. Birleştir. Sonra onu hani şey yapıyordun ya, videonun başlangıcına koyuyordun. Öyle yap, resmini koy başına. YouTube kanalının e, şeyine, profiline. Arkadaşlar lütfen Yiğit yüzünü göstersin istiyorum ben artık.
Arka... Lan sen zaten benim yüzümde.
Tövbe arkadaşlara gösterdim. Yiğit'in yüzü çok tatlı. Yanakları böyle yumuşacık arkadaşlar. Yatasım geliyor. Gece Yiğit benim, tamam mı? Gece, bu gece Yiğit, Yiğit'i ben yatacağım. Hatta Yiğit'in kafasında. Çünkü Yiğit'in yanakları öyle yumuşak ki. Ah.
<laughs> Şu an yanağıyla benim yanağımı seviyor lan, öldüreceğim.
Sıcacık lan. Sıcacık.
Lan dur yine düşeceğim daha demin.
Bıdı bıdı bıdı. Bir konuşsana.
Ne oldu?
Dur konuş.
No no no.
<laughs>
No no no.
Abicim ne yapıyorsun oğlum?
Ya Araplar olma tanımadığımız terörist.
Bu yaptığı sensin abi.
Yo ben değilim ki. O, bu başka bir terörist.
Yok. Bak profil.
Bu terörist. <laughs> Bu Arabistan.
Başkasını abisi sanan kız. Haberleri.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar. Nay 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 nay.
Bana abone ol diyeceğim de benim YouTube kanalım yok.
Burada niye on yazıyor? Yani arkadaş ya. Yani kend, yani diyor ki bu neyse burada yani şey diyor ki o
Benim kanalım yok lan. Ben benim kanalım yok.
Sana kanal var ya sanırım.
kendine arkadaş yarat diyor yani yap.
Hmm. Kanalım benim. Kanalım yok.
Ama şey elmas kanalı gene çıkıyor.
Altın kırmızı. Eskiden benim kanalım vardı, altın kırmızı.
Bak. Dur ama hala, hala videom yok benim. Henüz videom yok benim. Henüz videom yok. Arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalın adı ne?
Ceylin'in pembe dünyası.
Arkadaşlar Cem Pembe Dünyası diye yazın YouTube kanalı şeyini.
Profil pembe dedi. Pembe değil.
Evet işte oradan abone olun, hiç videosu yok ama siz olun lütfen.
Like atarsanız eğer bayağı bir abonem olursa ilk video e, kend,
Yüzümü göstermek istiyorum.
ilk videom kendimi tanıtım videosu ama yüzümü göstermeyeceğim.
Arkadaşlar ben öyle videolar yapmıyorum. Ben biliyorsunuz.
Ben tanıtım videosu yapacağım.
Avcı avcı. Ne oynayamıyorum.
Arkadaşlar abone olun, çok abonem olsun, ondan sonra video açacağım.
Ya böyle fotoğraf
Böylece arkadaşlar e, okuldaki arkadaşlarıma hava atacağım. Benim çok abonem var.
<laughs>
Benim
fotoğraf fotoğraf baksana ama.
Yok lan bu başka biri.
bakın benim çok abonem var. İsterseniz YouTube kanalıma bakın diyeceğim.
Bu benim.
Tabii öyle bir şey yapmayacağım lan. Niye öyle bir şey yapayım? Kendimde, kendi telefonumdan da abone olacağım. Ceylin'in Pembe Dünyası. Tabii ki de yazıyorum arkadaşlar. De mükemmel bir şey yazıyorum.
He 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 he.
Ceylin'in Pembe Dünyası. Lan.
Elinin sarı dünyası.
Çıkmadı.
O zaman ben de ne yaparım?
Ama
Yiğit'in mavi dünyası
yapma.
yapayım mı ya?
Ya. Arkadaşlar bu videoya like
Yok lan şöyle yapacağım. Yiğit'in eğlence. Ne varsa eğlence. Senin
kanalı. Eğlenceli mavi kanalı.
Hı hı, eğlence mavi falan. Aa beni öldürüyorlar.
Aa ben abone olmuştum ki.
Aa öldürüyor.
Tabletimi getirdim. Şu anlık iki aboneyim arkadaşlar. Şimdi tablet getireceğim. Üç olacak. Yiğit de olsun. Dört olacak. Siz de olun. Oo.
Arkadaşlar ben on sekizim. Benim beş bin miydi? beş
Bu
Abi ben sana
bin
videolu, bu videoyu izleyenler abone olsun.
abi ben abi ben ben sana abone attım bir de yer koydum.
doksan dokuz like. Tamam. Arkadaşlar beş bin K olsun istiyorsanız beş bin de olabilir abone. Ama like ya yüz ya doksan dokuz olmalı, yoksa yüzümü göstermem.
Poppy Playtime artık.
Neyse arkadaşlar hadi bay bay.
Merak etme.